Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, koltuklarınızdan kalkıp hemen telefonlarınıza sarılacaksınız. Fenerbahçe camiası için adeta deprem etkisi yaratacak, taraftarın heyecanını zirveye taşıyacak bomba transfer haberleriyle karşınızdayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu tarihi anları birlikte yaşayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Juventus'un yıldızı ve İtalya Serie A'nın süperstarı olan yirmi altı yaşındaki orta saha maestro Federico Chiesa için Fenerbahçe inanılmaz bir teklif hazırladı. Piyasa değeri tam yetmiş milyon euro olan ve geçen sezon otuz dört maçta on iki gol, dokuz asistle adeta canavar performansı sergileyen Chiesa için Sarı lacivertliler tam seksen milyon euroyu gözden çıkardı. Rakip kulüp, Inter'de devreye girmiş durumda ama Jose Mourinho, bizzat bu transferde Fenerbahçe'nin en büyük destekçisi olarak devreye girdi. Mourinho, bu oyuncu ile orta sahamız devrim yaşayacak diyerek yönetime baskı yapıyor. Şimdi gelelim asıl şoka. İspanyol La Liga'nın efsane golcüsü ve otuz iki yaşındaki forvet yıldızı Alvaro Morata için ise Fenerbahçe, Juventus'a tam elli milyon euro bonservis teklifi sundu. Geçen sezon yirmi sekiz maçta on beş gol ve yedi asistle adeta rakip savunmaların korkulu rüyası olan Morata, sıcakkanlı performansı ve tecrübesiyle takımın hücum hattına büyük güç katacak. Rakip kulüp Real Madrid'in de bu transfer için pazarlık masasına oturduğunu ancak Mourinho'nun, Morata bizim için vazgeçilmez açıklamasıyla, Fenerbahçe'nin bu yarışta öne geçtiği gelen bilgiler arasında. Ve işte en büyük sürpriz. Premier Lig'in fenomen defans oyuncusu, yirmi dört yaşındaki İngiliz stoper Harry Maguire için Fenerbahçe'nin altmış beş milyon euro gibi rekor bir bonservis bedeliyle görüşmelere başladığı öğrenildi. Geçen sezon Premier Lig'de otuz maçta sadece iki gol yiyen takımların defansında ayakta kalan bu dev oyuncu, Mourinho'nun, savunmada yeni bir çağ başlatacak dediği isimlerden. Chelsea ve Manchester United gibi rakip kulüplerde bu transferde kıyasıya rekabet ederken, Fenerbahçe yönetimi, Mourinho'nun tavsiyeleriyle tam bir destan yazmaya hazırlanıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Bundesliga'nın parlayan yıldızı yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusu Jamal Musiala için, Bayern Münih'e kırk milyon euro teklif edildi. Geçen sezon otuz üç maçta on gol ve on bir asist yapan bu genç fenomen, takımın hücum dinamizmini inanılmaz seviyeye çıkaracak. Mourinho'nun bu transfer için yaptığı Musiala, bizim orta sahamızda devrim yaratacak açıklaması ise taraftarları çılgına çevirdi. Rekabetin en kızıştığı nokta ise, Borussia Dortmund'un da Musiala'yı kapmak için devreye girmesi ancak Fenerbahçe'nin teklifinin onları şoke ettiği konuşuluyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin Portekiz'in yükselen yıldızı, yirmi yedi yaşındaki sağ bek Nuno Mendes'i de transfer listesine aldığı ortaya çıktı. Piyasa değeri elli beş milyon euro olan Mendes için Sporting Lisbon'a tam altmış milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Mourinho'nun defans stratejisinde kilit isim olarak gördüğü Mendes için yönetim son sürat ilerliyor.
Geçen sezon otuz bir maçta üç gol ve sekiz asistle rakipleri şaşkına çeviren Mendes, sarı lacivertli formayla adeta efsaneleşecek. Rekabetin arttığı bu transferde, Paris Saint-Germain'in de ciddi bir rakip olduğu, ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun ikna yeteneğiyle avantaj sağladığı konuşuluyor. Jose Mourinho bizzat, Nuno Mendes bizim savunma hattımızın bel kemiği olacak, bu transfer gerçekleşmeli diyerek transferdeki kararlılığını ortaya koydu. Şimdi diğer büyük habere geçelim. Arjantinli süperstar, yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Giovanni Lo Celso için Villarreal ile görüşmelerin hızla devam ettiği kaydedildi. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olan Lo Celso, geçen sezon otuz altı maçta sekiz gol ve on iki asistle takımına inanılmaz katkı sağladı. Mourinho'nun bu oyuncu için orta sahada fırtına estirecek bir canavar tanımlaması, taraftarlarda büyük heyecan yarattı. Fenerbahçe'nin bu transfer için Villarreal'e tam elli iki milyon euro bonservis teklifi yaptığı, ancak rakip kulüp Atletico Madrid'in de devrede olduğu dile getiriliyor. Rakip kulüplerle olan bu mücadelede, Fenerbahçe'nin pazarlık gücünü Mourinho'nun stratejik direktiflerinin artırdığına kesin gözüyle bakılıyor. Ve son bomba, Brezilya'dan yirmi üç yaşındaki forvet oyuncusu Gabriel Martinelli için Arsenal ile yapılan görüşmelerde ciddi ilerleme kaydedildiği bilgisi geldi. Piyasa değeri otuz sekiz milyon euro olan Martinelli, geçen sezon otuz beş maçta on dört gol ve altı asistle adeta sahaların fenomeni oldu. Mourinho'nun Martinelli, hücum hattımızı efsane yapacak açıklaması, transferin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Arsenal'in yüksek bonservis talebine rağmen, Fenerbahçe'nin kırk beş milyon euroyu gözden çıkardığı, rakip kulüp Tottenham'ın da transfer için teklif sunduğu ancak sarı lacivertlilerin bu yarışta bir adım önde olduğu konuşuluyor. Arkadaşlar, bugün sizlere Fenerbahçe'nin tarihi müthiş transfer hamlelerini aktardım. Federico Chiesa ile orta sahada devrim, Alvaro Morata ve Gabriel Martinelli ile forvette müthiş güç artışı, Harry Maguire ve Nuno Mendes ile savunmada canavar gibi bir duvar örülmesi, Jamal Musiala ve Giovanni Lo Celso ile genç ve tecrübeli karma bir kadro kurulması, tüm bu transferlerin arkasında Jose Mourinho'nun bizzat imzası var ve yönetim de onun direktifleriyle inanılmaz rakamlarla pazarlık masasında. Rakip kulüplerle kıyasıya mücadelede Fenerbahçe, adeta transfer piyasasının şok ekibi haline geldi. Siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın, hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Önümüzdeki videolarda sizlere, transferlerin detaylarını, imza törenlerini ve yeni sezon öncesi takımın hazırlıklarını en sıcak gelişmelerle sunacağız. Yeni haberlerde görüşmek üzere, Fenerbahçe'nin efsane kadrosu için hazır olun.